Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugünleri ne yapıyoruz? Brawl Stars'ta pro olmanıza yardım edecek beş özellik, yani beş şey ne yapmanız gerekir onu ben size söyleyeceğim. Şimdi biraz şuradan oynayalım. Ben size oyunun içinde anlatmaya çalışacağım. Arkadaşlar uzatmadan anlatayım. İlk maddemiz arkadaşlar takım olup satmak. Mesela ben birinin üzerinde göstermek istiyorum. Gelin hani takım olalım. Yani takım olup satmak sizin işe yara size işinize yarayacak. Çünkü hem ultinizi dolduracaksınız ve yük de kasacaksınız. Bu sizin için çok güzel olacaktır. Şimdi ben bunun eline satmak istiyorum ama arkadaşlar en uygun pozisyonda satmanız gerekir. Yani bu tabii ki de proluk olmaz da yani e, proluk olmaz değil de proluk olur. Yani o sizin biraz taktikselliğinizi e, geliştiriyor. Yani e, nerede satacağını biliyorsun. Ve arkadaşlar yani o sizin kupa almanıza çok yardımcı olacaktır. Şimdi Edgar. Neyse aksesuarımı basamadım. Arkadaşlar satamadım ama ben size onun e, yani birinci maddemizi söylediğime göre ikinci maddemize de geçiyorum arkadaşlar. İkinci maddemiz aksesuarını doğru kullanmak. Yani boş yere falan atmayacaksın. Mesela Cin, Cin'le oynuyorsun diyelim ki e, itme aksesuarım var. Şimdi ben de olduğu gibi. Şimdi arkadaşlar bir Edgar'ın falan veya Brock'un dibimi zıplamasını bekleyip aksesuarını öyle atacaksın. Veya başka bir aksesuar e, neyi söyleyebiliriz? E, mesela Shelly arkadaşlar. Shelly ile bir e, mesela mağara arasındasınız diyelim ki. E, ortaya çabuk girmek için aksesuarını basıyorsun ve öne doğru falan gidiyorsun yani. Ortaya hızlı yetişmek için gidiyorsun. Orada aksesuarını basmanı gerek yok kardeşim. Yani basma ve hangisi bir Dynamike gördün, e, onun dibine o aksesuarla in ve onu mahvet. Yani mesela takım olalım, bunu satalım. Sonra da yük kasalım, ulti kasalım. <laughs> Arkadaşlar ikinci özelliğimizi de dediğime göre üçüncü maddemize geçiyorum. Arkadaşlar üçüncü madde pusmayın. Yani pusan hmm, tabii ki de herkes pusmuştur da yani tüm kupasını pusmakla kasan veya yani oynamaktan çok pusanlar e, noob oluyor arkadaşlar. Yani e, Siz yani yapmamaya çalışın arkadaşlar elinizden geldiği kadar. Yani pusmayın ya, oyundan biraz keyif alın ve oyunu öğrenin. Yani pusmadan pro olacaksınız arkadaşlar. Yani bunu unutmayın. Pro olmanızda bir madde de bu. Yani pusmadan oynasanız tabii ki de bu pro olduğunuza adımı atarsınız. Yani bunu demek istiyorum arkadaşlar. Dördüncü maddemize geçiyorum ama şuradan bir ulti falan kasayım. Onu da şöyle söyleyeceğim. Tamam, güzel. Bakın arkadaşlar, mesela aksesuarı ben e, doğru kullanın dedim. Gördüğünüz gibi Mortis itmeme yardımcı oldu. Şuradan mister P geliyor. Arkadaşlar dördüncü maddemiz ise uzatmadan söyleyeyim. Mermilerinizi boşa harcamayın. Yani illa ki önünüze bir adam çıkacaktır ve e, merminize ihtiyacınız olacaktır. Mesela e, diyelim ki yine bir mağara arasından e, misal çekeyim. E, diyelim ki arkadaşlar ortaya girdiniz ve Shelly veya bulsunuz, kutu kıracaksınız. Hmm, kutu kırınca iki üç tane merminizi vurdunuz. Tabii ki de öyle e, orada böyle tipler var ki e, kutuların arkasına pusuyor. üç mermini boşalttığın gibi gelip seni ultiliyor veya vuruyor, bulla alıyor, kırıyor, böyle bir şeyler yapıyorlar. Yani o yüzden diyorum ki bir tane vurun, arkayı çekilin, mermi doldurun. Yine bir tane vurun. Yavaş yavaş sabırlı olun ve kutuyu alın arkadaşlar. Size bunu önermek istiyorum. Bu dördüncü maddemizde. Beşinci maddemize geçelim arkadaşlar. Rush yapmayın. Yani az rush yapın demek istiyorum. Yani fazlasıyla taktiksel oynamaya çalışın. Yani ne yap? Ben de rushçıyım ama yani başka bir taktiklerle proyum da ama ben de rush'lıyım, kendimi tutamıyorum. Canı birinin az kaldı mı? Mesela şimdi bu B'ye benim zoom, yani rush yapmam hiçbir şekilde düzgün değil. Ama ben rush yaptım çünkü ben yani rush konusunda pro değilim. Taktiksel de pek oynamıyorum ben. Yani en çok rush oynuyorum. Şimdi arkadaşlar beşinci maddemiz de bitti. Bir tane de bonus madde vermek istiyorum. Bir dakika. Tamam, sakin ol, bit. Gel gel.
Güzel. Güzel dodge'luyor. Arkadaşlar altıncı maddemiz yani bonus maddemizi vermek istiyorum. Arkadaşlar fake atın yani dodge. Mesela virüs bit, bit, virüs bit diyorum. Bakın o bitin bana attığı dodge'lar gibi siz de atın. Yani bu oyunda pro olmanızı sağlayacak. Mesela bakın şöyle bir şekilde dodge atın yani fake. Yani o mutlaka gideceğiniz yere vuracaktır düşman karakter. Siz de ona uygun bir şekilde yerinizi değişin. Buna da e, fake denir arkadaşlar. Yani e, siz fake atın. Zaten fake'in bilmeyen yoktur. Dodge fake bilmeyen yoktur. Ben size anlamını söylemeyeyim. Tamam, Amber. Bakın buradan beni bir tek Amber kurtarabilir. O yüzden de arkadaşlar sıkışınca bir de team olun. O da ikinci bonusumuz olur. Mesela ben Daryl'la takım oldum ve ona sattım. Bu da benim çok güzel işime yaradı. Bir yük kazandım. Amber da Colt'u sattı. Yani ikimiz de sattık ama birbirimizi kesinlikle satmayacağız. Çünkü yani ben satmam, o da benim dibime giremez. Yani izin vermem. Bakın şimdi benim burada almam imkansız olduğu için kendinizi fedakar bir arkadaş gibi e, yani gösterin. E, ben de kendimi zehir attım. Zaten almam imkansızdı. Neyse arkadaşlar videonu da bitireyim burada. beş yüz yetmiş beş oldu cinim. Şöyle bir şekilde hesabın durumu yani dokuz tane altı yüz falan var. Kalan hepsi beş yüz yetmiş beş yani azı falan beş yüz ve beş yüz elli. Neyse arkadaşlar bir de Sandy çıktı. Arkadaşlar video pek uzatmadan e, videoyu bitireyim. Ve arkadaşlar üçüncü bonusum hep, hep aklıma geliyor. O, şunu da yapın arkadaşlar. U, haritalara uygun karakter alın. Mesela ben şimdi Cin oynadım video boyunca. Yani çifte belaya Cin uygun olan karakterlerden biri. Mesela Cin, Bo, Max, e, Barley böyle bir karakterler uygun. Yani siz de alın, size de tavsiye ediyorum. Mesela Poco var, Tara var. Sonra ne var? Sandy var arkadaşlar. Emz var. Yani böyle karakterler alınızı kasmanız daha da e, sizin için yani kolaylaşacak. Neyse arkadaşlar videoyu uzatmayayım. Hepinizi seviyorum canlarım. Like atın ve abone olun. Bye.